Arkadaşlar yine Kozan'ın çatılarındayız, damlarındayız. Güzel bir akşamüstü güneş batarken gördüğünüz gibi Kozan'ımız ayaklarımızın altında, güzel bir manzara var. Şimdi yine arkadaşlar güneş enerjisi işindeyiz. Şamandıramız kireçlemiş buradan arkadaşlar, kilitlenmiş. Bunu hallettik. Önemli olan problem bu değil zaten, en büyük problem. Burada arkadaşlar şurada gördüğünüz nipel check valve var. Şu aradaki bakın. Bu e, su geldiğinde aşağıdan hidrofor basınca şu borudan şamandıraya giriyor. Şamandıra depoda olunca kilitleniyor. Kalkıyor, suyu kesiyor. Ama burada su deposu vazifesi gören bu sistem arızalanınca, arızalanınca nipel check valve buradan su girişini engelliyor. Yani su girerse buradan şamandıra olmadığı için üstten atar tabii ki. Buradaki arkadaşlar nipel check valve bozulunca buradan su girmeye başlıyor ve enerjimiz e, üstten atmaya başlıyor. Biz bunu değiştirdik. E, artık çalışıyor. Bakın buradan su girmiyor artık, e, kapanıyor. Su kesildiğinde ise e, basınç düştüğü için buradaki nipel check valve açılıyor ve buradan aşağıya arkadaşlar eve doğru e, su deposu vazifesi görüyor. Bu şekilde bir sistem güneş enerjilerinin eski modellerinde arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada e, gerilmeden dolayı şimdi geçiş dönemiyiz, dönemindeyiz. Yaz e, bitiyor, artık kışa giriyoruz. O yüzden gece gündüz işte bu cam tüplerde patlamalar oluyor arkadaşlar. Bakın burada da şu enerjimizin cam tüpü, üçüncü cam tüpü patlamış. Yenisini taktık zaten, bu yenisi arkadaşlar. Şurada da bakın kırılan, patlayan iç, içinden patlamış, bakın görüyorsunuz. Siyah bölümler kırılmış, tuz buz olmuş. Bunu değiştirdik arkadaşlar. Ee, bu şekilde arızaları gideriyoruz. Evet, hayırlı akşamlar, görüşmek üzere arkadaşlar.